Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu perdenin bu şeyi çıkmış. İsmi nedir? Bir garip de bir ismi var. Şimdi bunu hep beraber çözmeye çalışacağız. Ben de ilk defa yapıyorum. İnşallah kolayca çözebiliriz. Muhtemelen çok basittir. Şunu çözmeye çalışacağız. Bu tür sorunları yaşayanlar nasıl bunu çözebilir? Onu da göstermeye çalışacağız. Tekrar bir sorunu çözeceğiz. Şurada o üstte bağlantı yeri de kopmuş. Orayı da yapacağız. Orası biraz daha zor gözüküyor. Ama halledeceğiz. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi bunu sökeceğim. Sonra işleme geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yapmaya başlıyoruz. Önce bu tarafı bir yapalım. Şöyle püskül var böyle. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Bak buradan kolayca açılabiliyor. Çekiyoruz. Aha şu kadar. Şöyle. Evet, bakın bu kadarmış. Bütün esprisi bu yani. Şimdi bunu bu şekilde buraya bırakıyoruz. Bir tane bant var. İçi bu şekilde boş. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Şöyle yapmışlar. Bunu buradan geçirmişler. Bakın. Şu şekilde. Oradan ona bir şey atacağız. Çekeceğiz. Atacağız. Şunu çözmemiz lazım önce. Şu şekilde. Evet, tabi biraz karışık ama temel mantığı böyle birkaç çevirmişler. Şimdi bunu tamamen söküyorum. Şöyle söktüm bunu tamamen. Bakın bir parçası küçük bunun. Bakın şu. Görüyorsunuz. Şunda yok aslında. Bu parça oraya giriyor. Bakın şu tam ortasını buluyoruz. Tam ortası nereye geliyor? Şuraya. Anladın mı? Şunu sarıp sarıp aşağı geçirmişler. Bu kadar yani. Şimdi bu da buradan geliyor.
Evet arkadaşlar, nihayet bitirdik şu şekilde. Şimdi bunu perdeye takacağız. Şimdi bunun orijinali budur. Biz de bu şekilde yaptık. Daha sağlam olsun diye bu taraf biraz kırıldı. Şöyle. Evet, gayet güzel oldu. Şu şekilde. Onu da taktık. Şu şekilde gözüküyor. Evet, umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.